Kur'an-ı Kerim'de mesela iki tane ayet vardır. yirmi dokuz harfin tümü onlardadır. Kur'an-ı Kerim'de altı bin altı yüz küsur ayet var ya, sadece iki ayet vardır. O iki ayette yirmi dokuz harfin tümü mevcuttur. Başka hiçbir ayette tümü mevcut değildir harflerin. Anladınız mı? Bir tanesi ثُمَّ اَنْزَلَ عَلَيْكُمْ مِنْ بَعْدِ الْغَمِّ Ali İmran suresinde olacak. Yarım sayfadır. Bir tanesi İnna Fetahnâ'nın sonundaki Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başlayan ayettir. O da yarım sayfadır. Bu iki ayet ikisi bir sayfa kadar tutar. İkisinde de yirmi dokuz harfin tümü vardır. Ama alimler, veliler ne diyorlar? Kim bu iki ayeti okuduktan sonra ne isterse kabuldür. Niye? Çünkü bütün Kur'an, Allah'ın bütün isimleri, bütün harfleri, bütün hadislerin tümünün ana malzemesi olan bütün harfleri nerede? Bu iki ayette. O zaman bütün harfler işin içine devreye giriyor yani. Anladınız mı? Ne oldu şimdi? Kendi kendine oldu. Yaşma. Bu, bundan anlamadım bir fayda.